Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda da her yayınımızda olduğu gibi coin'imizin teknik olarak destek ve direnç seviyelerini birlikte çizeceğiz, birlikte öğreneceğiz. Finansal okuryazarlığımızı her geçen gün birlikte geliştirerek ileri seviyelere taşıyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu yayınlar sizlerin okur yazarlığını, grafik okumasını öğrenmesi için yapılmaktadır. Dolayısıyla piyasalarda yapacağınız işlemleri de son derece etkileyecektir arkadaşlar. Burada öğrendikleriniz size piyasalarda alım veya satım yönünde doğru hareketleri getireceğini düşündüğümden dolayı bu yayınları yapmaya karar verdik arkadaşlar. Lütfen yayını izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınları takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak yayınlara abone olmuyorsunuz. Bu durum benim ve arka planda bu yayınları size hazırlayan teknik ekibin motivasyonunu düşürüyor arkadaşlar. Lütfen yayınlara abone olmayı unutmayalım. Şimdi The Graph Coin'in teknik analiziyle birlikte öğrenmeye başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere The Graph Coin bu şekilde yaratmış olduğu bir düşüş trendinde düşüşüne devam etmektedir. Her ne kadar dip seviyelerden ciddi bir yükseliş yapmış olsa da ana düşen trendinin üzerine atmadığı için teknik manada biz bu coin'in hala düşüş trendinde olduğunu, hayali seviyelerin konuşulamayacağını, yükseliş trendine geçmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Tepeden gelen bu düşen trend seviyesi coin'in ana direnç bölgesidir arkadaşlar. Buraya geldiğinde daha önce nasıl satış yedi ve bu şekilde bir düşüş sergilediyse yine buraya geldiğinde direnç olarak karşımıza çıkma ihtimali çok yüksektir. Bu coin'in hedefi yaklaşık olarak 23-24 sentler olarak görünmektedir. Bu hedefin üzerine atamaz mı? Tabii ki atabilir. Buralara geldiğinde bir satış yiyip de atabilir. Buralara geldiğinde direkt üstüne kırarak bu direnci kırıp daha yüksek seviyelere de gidebilir arkadaşlar. Ancak teknik manada buranın önemli bir direnç olduğu, buranın bir geçiş noktası olduğu, bu direncin yukarı doğru aşılması durumunda artık The Graph Coin'den düşüş olarak bahsetmek yerine düşüş trendini tamamladığını, trendin üzerine çıktığını ve yükseliş trendine geçtiğinden bahsedeceğimizden dolayı burası son derece önemlidir arkadaşlar. 23-24 dolarlı 0.23-24 dolarlı seviyeler The Graph Coin'de ciddi direnç yerleridir arkadaşlar. Öncelikle şuna bakalım. Buralara gidebilmesi için yapması gereken hareketliliğin neler olduğunu değerlendirelim. Bildiğiniz gibi The Graph Coin buradan bir yükseliş trendi kendisine yaptı. Yükseliş trendimize bir bakalım arkadaşlar. Yükseliş trendi şu seviyelerde stop oldu arkadaşlar ve kendini yatay bölgeye aldı. Bu yatay bölgeye teknik manada testere piyasası denir.
Yani alırsın, kaybedersin, satarsın, kaybedersin. Buralarda çok fazla hareketlilik yapmamak lazım. Düşüş trendi bunda oluşmuş arkadaşlar. Şimdi düşüş trendinin kırılım noktasına bakalım. Tepelerin birleştirilmesi sonucunda biz düşüş trendimizin hangi seviyede biteceğini görebiliriz. Bakın arkadaşlar, zaten görsellikle de görülüyor. Coin her seferinde biraz daha aşağı doğru bu şekilde iniyor. Burada gördüğünüz gibi yukarı çıkmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar The Graph Coin tepeden gelen düşen trendinin ana direnç bölgesine gelebilmesi için minörde oluşturmuş olduğu bu düşen trendini yukarı yönlü kırması lazım. Aksi halde daha aşağı seviyelere doğru bu direnç bölgesine çarpa çarpa düşecektir. Hangi seviye bizim açımızdan son derece önemli ona bakalım arkadaşlar. Yatay ana direnç bölgesini belirleyelim. Yatay ana direnç bölgesi de daha önce coin'in gelip de yukarı yönlü döndüğü bölgedir arkadaşlar. Bakın tepeden yapmış olduğu düşüşünde bu bölgenin son derece önemli olduğunu, bu bölgenin kırılmasıyla birlikte coin'in bunun altında bir çukur oluşturduğunu, üzerine çıkmasıyla birlikte de gördüğünüz gibi önce üzerine çıkıyor, sonra retest hareketini yapıyor. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde yukarı gidiyor. Dolayısıyla bu seviye son derece önemlidir arkadaşlar. Eğer bu düşen trend yukarı doğru kırılmazsa bu coin'in gelebileceği seviye 0.089 sent civarlarıdır. Bu seviyelerde kadar düşerse buradan aldığı tepkiyle yeni direnç seviyesi bu düşen trendin seviyesi olacaktır arkadaşlar. Yani şu an bir düşüş trendi içerisinde, al pozisyonunda değildir. Elinizde varsa siz bilirsiniz, bekleyebilirsiniz ama almadıysanız, almayı düşünüyorsanız alım yeri 0.089 seviyeleridir arkadaşlar. Aralarda yapacağınız işlemler maalesef kaybetmenize sebebiyet verecektir. Ben altcoin piyasasında ana destek ve ana direnç olmadığı sürece buralarda işlem yapan birisi değilim. Sizlere de bunu önermiyorum arkadaşlar. Çünkü altcoin'lerde çok sert düşüşler oluyor. Maalesef ayı piyasalarında da çok sert yükselişler olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir coin ana desteğe gelmeden alınmaması gerekiyor. Ana desteklerde alırsanız kaybetme olasılığınız daha az olacağı gibi kazanma olasılığınız da bir o kadar daha fazla olacaktır. Yani bu coin'i de almak istiyorsanız ana desteğe gelince alın. Ana desteğe gelmeden almayın. Almak zorunda değilsiniz. Bir sürü ana desteğe gelen coinler var arkadaşlar. Oralarda yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Çünkü düşen bir trend var. Yapmış olduğu hareketten sonra düşen bir trend var. Yani bu trend yukarı doğru kırılmadıkça biz ana direnç seviyemize gidebileceğimizden bahsetmeyiz. Belki bu trende çarpa çarpa düşecek. Bu gördüğünüz trend içindeki üçgensi yapı buralarda bir yerde son bulacak ve ondan sonra yukarı doğru kırılacak ve siz daha alt seviyelerden ana desteğe 0.89 civarlarına daha yakın yerlerden maliyetlenme imkanınız olacak. Tabii şöyle de bir durum var. 0.089 civarından siz bunu aldınız ve bunun altında günlük kapanışlar yapmaya kalktığında geri satmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü burası ana destek bölgesidir. Bu bölge tutmadığı ihtimalde piyasanın daha da altına doğru gidecektir. Çünkü piyasanın önünde fiyatlanan bir şey piyasa düşüş haline geçtiğinde daha hızlı düşmesi beklenir. O yüzden bir düşüş trendi vardır. Bu trend yukarı doğru kırılmadıkça ana hedefimiz olan dirence gelmeyecektir arkadaşlar. Buralarda uyanık olmanızı, piyasayı haberlerle, tweetlerle veya bilgiye ve teknik manada başarıya dayanmayan hiçbir şeye inanmamanızı tavsiye ederim. Kendi çizimlerinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Bir yükseliş trendi çizin buradan. İlla ki ben bu coin'i almak istiyorum diyorsan buna göre almak zorundasın. Şurada bir yükseliş trendi çizersin. Gördüğünüz gibi bu coin'in minördeki destek yeri bu seviyesidir arkadaşlar. Yani 0.10 sent civarlarıdır. Şu anki seviyesinden %12 daha düşüktür. 0.10 civarlarından alırsın. Bunun altında kalması halinde ise stop olursun. 0.89 civarlarından tekrar alırsın arkadaşlar. Dolayısıyla sen buradan alırsan ilk göreceğin yer zaten 0.10 civarlarıdır. %12'lik bir zararı göğüslemen gerekecektir. Bu trendinde tutmaması ihtimalinde 0.89'lara kadar yaklaşık %20, %30 gibi bir zararı göğüslemen gerekecektir arkadaşlar. Bunu böyle yapmak yerine ana destek ve ana dirençlere geldiğinde almanız daha uygun olacaktır. Ancak ben şu seviyeden alırım diyen arkadaşa da hiçbir şey söyleyemem. Bu bir yükseliş trendidir. Minör bölgede de olsa bir yükseliş trendidir. Belki bu trend tutacak, yukarı gideceğinden dolayı bu coin'in ilk alım seviyesi 0.10 centlerdir. Buranın kırılmaması ihtimalinde ise ilk hedefi bu minördeki düşüş trendinin geçtiği direnç seviyesidir. Buraların aşılmasıyla birlikte de ana hedefinin 0.23 centler olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi Grafcoin'in Ichimoku bulutu ile de bir görüntüsüne bakalım. Ben Ichimoku bulutunun bu piyasalarda güzel çalıştığını düşünüyorum. Özellikle yükselişe geçen piyasalarda bulut üzerine geçilmesi halinde Ichimoku bulutu bize öncü veri olarak görünmektedir. Bakın Ichimoku bulutunda da dediğim gibi coin bir düşen trend içerisine minörde giriyor. Burada da zaten beklenti coin'in bir kararsız bölgede olmasıdır. Hepinizin de bildiği gibi bu Ichimoku bulutunun içi, yani şu iç kısımları kararsızlığı gösterir. Ichimoku bulutunun altında ise düşüş trendine girdiğini gösterir. Üstünde ise pozitiflik bölge başladığını ve yoluna kaldığı yerden devam edeceğini gösterir. Burada Ichimoku bulutunun içinde olduğumuzu, kararsızlık bölgesinde olduğumuzu, kararın yukarı mı aşağı mı olduğunu bilemediğimizi, dolayısıyla bu bölgede işlem yapmanın doğru olmadığını bize göstermektedir, teyitlemektedir. Ichimoku bulutunun üzerine çıkmak istiyorsa 0.1205'lerin üzerine atması lazım. Alttaki destek yerleri de yine 0,1137 civarlarıdır. Bu bölgenin arasında belki bir süre gidecek. Ondan sonra yukarı veya aşağı yönlü yön tayinini yapacaktır. Yani Ichimoku buluta da bize diyor ki burası kararsız bölgedir. Bu bölgede işlem yapılmaz. Al veya sat doğru değildir. Küçük bir düşen trend vardır. Bu trendin desteği burasıdır. Ana desteği bu bölgedir. Direnci de şu seviyelerdir diye söylüyor. Almadıysanız şu anda al pozisyonu oluşmuş değildir. Arkadaşlar bugünkü yayınımız bu kadar. The Graph Coin'deki destek ve direnç seviyelerini birlikte değerlendirdik. Daha güzel yayınlarda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.